Burada hemfikir olmamız lazım. Abicim bizim bu Hamit Altıntop'tan da Mehmet Büyükekşi'den de kurtulmamız lazım. Kurtulmamız lazım. Bunun başka bir çözümü yok. Yok abi. Ya ben şu anda mesela göz göre göre gönlüm rahat bir şekilde Montella diyemiyorum. Çünkü ben Montella'nın ne yaşadığını bilmiyorum abi. Bilmiyorum yani. Ya belki Montella'nın kafasında çok farklı bir oyun planı var ve bunu oynatamıyor. Belki harbiden Montella bu hataları kendi isteğiyle yapıyor. Bak burayı da söylüyorum. Kendi isteğiyle yapıyor. Ama yine mesela Twitter'a bakıyorum. Bak ben sana yemin ediyorum. Ben Hamit Altıntop ya da Mehmet Büyükekşi'nin yerinde olsam Twitter'a girdiğimde çok eğlenirdim. Bak yemin ediyorum sana çok eğlenirdim. Niye biliyor musun? Oğlum olanlara bak ya, her şey oluyor.
Neden?
İnsanlar birbirine düşmüş. Bizim adımız bile geçmiyor.
Ha, doğru.
Mesela bizi kimse suçlamıyor. Herkes Galatasaraylı oyuncuları, işte Beşiktaşlı oyuncuların neden girmediğini ve Fenerbahçeli oyuncuların yaptığı hataları konuşuyor derdim mesela. Abicim geçiyor diyorsunuz da bu az önce saydığım Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş üçlemesi o kadar daha fazla ki Twitter'da, o kadar daha fazla ki emin olun 8'i bunlarsa ikisi Mehmet Büyükekşi, Hamit Altıntop'tur. Bak emin olun.
Sıra onlara gelmiyor.
Yani 90'a 10'dur. 90'a 10'dur yüzdeseli yani. Hani böyle bir ortamda da kimse kusura bakmasın ama kimse bana da gelip şey demesin abi işte nasıl kurtulacağız söyle o zaman. Abicim böyle yapmaya devam ettiğiniz sürece kurtulamayacaksınız zaten. Siz birbirinizi yediğiniz sürece, oyuncularınızı taşın altına işte ateşin içine bıraktığınız sürece zaten yollayamayacaksınız o adamları. Sizin Fenerbahçelisinin de Galatasaraylısının da Trabzon Beşiktaşlısının da bir araya gelip bu Mehmet Büyükekşi'yi de Hamit Altıntop'u da yollatması lazım. Yollatması lazım. Her şeyi bir kenara bırakıp kendi aralarındaki kavgayı bir kenara bırakıp bir kamuoyu oluşturması lazım. Böyle olmadığı için zaten aynı problemler yaşanıp duruyor. Mesela ben şuna da katılmıyorum. Galatasaray yollamak istemiyor zaten, onu anlamıyorsun. Abicim ya Galatasaray yollamak istemiyorsa Galatasaray taraftarının yani bir gözü kulağı var değil mi? Neyin ne olduğunu görebiliyor bu adamlar az çok. Yani neyin zarar verdiğini falan görebiliyor. Evet, Galatasaray kulübünün içindeki bazı insanlar belki de bırakmak istemiyorlar, yollamak istemiyorlar bu adamları ama Taraftarın buna bir tepki göstermesi lazım o zaman. Anladın mı demek istediğimi? Taraftarın bu konuda bir tepki göstermesi lazım. Ama önce Galatasaray'ı ateşin altına atmadan önce bu lafın Fener ve Beşiktaşlılara, bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum bunu. Ateşin içine atmadan önce asıl konuyu herkese göstermeleri lazım. Bizim sorunumuz Galatasaraylı oyuncular değil. Bizim sorunumuz Beşiktaşlı oyuncuların oyuna girmemesi değil. Bizim sorunumuz bunu böyle yapan Mehmet Büyükekşi ve Hamit Altıntop demesi lazım. Fenerbahçe ve Beşiktaşlıların. Galatasaraylıların da Fenerlilere veya Beşiktaşlılara laf anlatmaktansa ya da hala ve hala oyuncularını onlara karşı savunmasındansa ya da mesela atıyorum Samet Akaydın, Altay Bayındır'ı yerin dibine sokmaktansa onların da her şeyi bırakıp Mehmet Büyükekşi ve Hamit Altıntop'u eleştirmeleri lazım. Bunları yapamadığımız için zaten bugün bu haldeyiz. Eğer bunları yapmıyorsak o zaman kimse konuşmasın abi. Çünkü konuştukça bir yere varamıyorsun. Böyle dönüp duruyorsun. Yani aynı yerde dolaşıp duruyorsun. Hiçbir şey olmayacak. Bu böyle devam edecek yani. Scritch'im hoş geldin İbom, eyvallah. Çok sağ ol abone olduğun için. Ondan dolayı hiç, hiç gerek yok bu konuları konuşmamız yani. Çünkü hep böyle geldi, böyle gidecek arkadaşlar. Böyle geldi, böyle gidecek yani. Jrokez ne anlatıyorsun? Futbolcu adam niye kendini riske atsın? Ben
Taraftara diyor kanka zaten.
futbolcu adamla ilgili ağzımdan bir kelime çıktı mı az önce dostum? Mesela az önceki söylediğimi bile yanlış anlıyorsan biz sıçmışız zaten baba, Allah aşkına.
Abi niye anlamıyorlar?
Ne konuşalım ki yani daha fazla?
Ki herkes söylemiş enişte niye AFK kalıyorsun diye. Ha tepkisiz, tepkisiz.
Ya bu maçı biz alacağız.
Alacağız mı diyorsun?
Alacağız.
2-1 alacağız bu maçı biz.
2-1 aynen.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bununla alakalı artık bir yorum yapayım ben. Skor tahminlerini tutturduğum zaman şöyle diyenler oluyor. 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0. Bunları hep arka arkaya söylüyormuşum. Öyle skor tahminlerini söyleyenler var. Demişler ki maç sonunda söylüyor.
Ya Metbes, terbiyesizlik yapma.
Arkadaşlar şimdi birincisi benim bu skor tahmini tutturmam çok da önemli bir şey değil. Kısmet, şans demeyeyim de kısmet diyeyim.
Bu arada diyorum ki Mümtaz amcadan sonra Sergen Yalçın'ı izleyelim.
Nihayetinde
O arada da bir hızlı bir K-drop yaparız. Ondan sonra özetleri izleriz. Sonra L1 üçgen falan fistan devam.
Nihayetinde bundan ben para kazanmıyorum.
Okey.
Ama yani onu yapacak kadar da öyle bir şey, öyle biri değilim, yemin ediyorum, yapmıyorum öyle bir şey. Hani bu analiz işini azaltalım arkadaşlar.
Yok yok, öyle bir şey yok yani. Yani öyle söyleyenler yanılıyor da bir şey yok yani.
Tamamen kısmet. Yani ben dediğim gibi tuttursam ne olur, tutturmasam ne olur?
Ben tutturamıyorum, o tutturuyor. Arada fark bu işte. Benim futbol bilgim oğlumdan çok çok fazla. Öyle olduğu halde o tutturuyor, ben tutturamıyorum. Onun bilgisi falan tırışka yani benim yanımda. O kendini şey zannediyor da.
Ya dediği gibi yani kısmet yani şans. Şimdi belki bizi Portekizler de izliyordur. Cristiano Ronaldo'yu seviyoruz. Bir sempati duyuyoruz, onu söyleyeyim. Türkiye olarak Ronaldo iyi birisi yani. Ben seviyorum. Sen de seviyorsun değil mi baba?
Ben tamam seviyorum da Ronaldo'nun bana göre futbolu bitmiş.
Ben de seviyorum. Ben de seviyorum. Çok seviyorum.
Seviyorsun değil mi? Ben
Bana göre Ronaldo'nun futbolu bitmiş.
ya baba kaç yaşına
Tekavüt olmuş Ronaldo.
Ay
Bitmiş.
gelmiş daha ne yapsın
Ya
bitsin be, bizim
ya?
tamam da yani
Bana göre
işimize yarar.
40 yaşında Ronaldo'yu biz yenemiyorsak yazık bize.
beraberlik bugün bize güzel bir başarı olur diyorum ha. Portekiz ağır basacak bize.
Ben şimdiye kadar Portekiz'in oynadığı oyunları gördüm ve beğenmedim. Portekiz'de hiç iş yok. Ben söylüyorum final oynayacaklar takımları söylüyorum. Almanya, İspanya final oynar. İspanya'da kupayı alır götürür.
Bugün Mert Günok sakat arkadaşlar. Altay Bayındır var kalede. Güveniyoruz inşallah. Güveniyoruz, şüpheli, korkulu. Çok iyi paslan Kaan Ayhan.
Hadi aslanıma be, koşun be, hadi be.
Gol be!
Koy be, koy be.
Allah belasını vermesin ya.
Ulan koy be, koy be evladım be.
Allah kahretmesin.
Şey de oynamıyor. Sadece Kenan değil, Arda Güler de yok.
Aa!
Oyuncular yedek, yedek.
Arda Güler de yok ya. Saçma.
Neden?
Arda yedek.
Ya yedeğine öyle başlarım şimdi yedeğine. Arda niye yedek ya?
Bir de senin hiç oyuncunla şey de yok. Kılıçsoy. Hamit Altıntop kuruyor.
Arda Güler'in bu maçta ilk yarıda oynaması lazımdı.
Ben İtalyan'ın bu takımı kurduğuna inanmıyorum arkadaş. Hamit Altıntop kuruyor bu takımı.
Helal olsun be Mümtaz amca.
Ha bugün Zeki Çelik var şey, Mert Müldür de oynamıyor lan.
Bak. Bak. Neyin ne olduğunu gören Galatasaraylı nasıl belli oluyor değil mi?
Mert Müldür yok.
Niye biz kazandığımız kadroyu full değiştirmişler bunlar. Bak Mert Müldür yok, maçın adamı. Arda Güler yok. Maçın adamlarından biri Kenan Yıldız yok. En iyilerden biri. Üçünü de almamış ya. Ya git hadi ya, öyle saçmalık mı olur ya?
Ben çok iyi bilmiyorum ama bana bile saçma geldi ya şu an.
Hayır, ne yapmaya çalışıyorsun? Biz yenilelim diye mi sen kadroyu çıkarttın?
Hamit Altıntop sağ olsun.
Ya Hamid'ine başlama, Montella orada şey mi?
Montella yapmıyor takımı.
O zaman kukla baba o.
Bak söyle, evet. Evet, Montella kukla orada. Her topun içinde Hamit Altıntop var. Ben onu bilgiyle konuşuyorum. Bir tarafından uydurmuyorum.
Kazandığımız kadroyu bozmuşlar ya.
Allah Allah.
Ya vallahi bak yanlış anlama. Ne Barış Alper'i tutarım burada, ne Kerem Aktürkoğlu, ne Yunus Akgün. Üçünü de çıkartırım yemin ediyorum ya. Hadi Allah aşkına ya. Semih Kılıçsoy Beşiktaşlı değil mi? Bazı Beşiktaşların abarttığını ben de söylüyorum. Ama yetenekli mesela, oynaması gerekiyorsa oynasın. Oynaması gerekmiyorsa o da oynamasın. Ben Beşiktaşlı diye o oynasın demiyorum ki. Oynayamıyorsa Barış Alper'i çıkart kardeşim. Kötü oynuyor işte ya. Allah Allah.
Hayır abi, ben bir de mesela bu konuya da katılmıyorum. Ben Barış Alper'in oynamaması konusunda şey değilim. Abi Barış Alper'i neden sağ kanat oynatmıyoruz ya?
Neden abi? Neden tutturdun bir 9 9 9 9 9 yedin bütün adamı yedin 9'da ya. Ve bir de işin kötü tarafı ne biliyor musun?
Çünkü en iyi kanatta oynuyor kanka.
İşin kötü tarafı ne biliyor musun? O kadar yedirdi ki 9 9 9 diye. Yani artık eleştiri yağmuruna da tutmaya başladı çocuğu yani. Hani şimdi Barış Alper'in gözünden bakıyorum olaya bir Fenerbahçeli olarak. Lan adam sana 9 oynayacağım diyorsa Barış Alper'in suçu ne kanka? Biri bana bunu açıklayabilir mi ya?
Yaşa.
Yani Barış Alper sen 9 numara oynuyorsun bu maç diyorsa biz niye Barış Alper'i eleştiriyoruz amına koyayım?
Oynayamam diyemez.
Adam oynamayacağım mı diyecek yani? Ben oynamam mı diyecek abi? Ya böyle bir mantık yok ki Türkiye'de. Adama o görevi veriyor ya.
Barış Alper forvet oyuncusu mu ya? Kanat oyuncusu. Niye koyuyorsun sen forvete? Ya boş ver, ben tutmuyorum Ronaldo'yu kardeşim, sen tutuyorsan tut.
Ronaldo ne? Sen ne diyorsun işte, Ronaldo mu Messi mi?
Allah Allah.
Messi.
Messi. Ronaldo'yu tutmuyorum kardeşim.
<laughs>
Ronaldo'yu da beğenmiyorum, bitmiş ya. Bak zamanında bırakacaksın futbolu.
Lan oğlum Ronaldo.
Rezil olursun sonra. Maradona bile tak bıraktı. Maradona mı zannettin kendini sen? Ben Ronaldo'yu Maradona'yla mukayese bile etmem.
Portekizler bizi izliyorsa
Allah Allah.
Maradona.
Hayret bir şey ya.
Mümtaz Reis'e bakmayın. I love you Ronaldo.
<laughs> Mesai.
Ya olabilir, ben tutmuyorum.
Ronaldo
Siz tutabilirsiniz, Allah Allah.
Messi mi Maradona mı?
Manyak mısın sen? Maradona üstüne gelir mi kimse ya?
He?
Manyak manyak konuşuyor ya.
Maradona.
Maradona kim? O saydıkların kim ya? Hadi evladım be, yürü!
Kontratak arkadaşı. Türkiye harika pas.
Hadi lan. Hadi.
Ya Maradona da ben bilmiyorum da büyük overrated ya bence.
Hadi be. Hadi be.
Kökçü geçen maçta ne başarı gösterdi de bu maçta koydun o Orkun Kökçü'yü.
Ne başarısı var abi?
Ayıp ya, bu kadar da olmaz ki. Ya böyle bunlarla böyle olmaz arkadaş, söylüyorum ya.
Maalesef gol yiyoruz.
Aa, gol mü yedik? Kim attı?
Bernardo Silva.
Maradona'nın 25 yaşındaki halini şu andaki Süper Lig'e getir, 10 gol atamaz.
Yani poşet bir gol. Çok öyle yani aman aman bir gol değil.
Zaten Gürcistan maçında söyledim ben. Takım iyi oynamıyor diye. Bizi aldattı. 3-1 galip gelmek milli aldattı oyunu. Kötü oynadık, kötü oynadık. Gürcistan maçında da iyi oynamadık biz ya.
Kim hata yaptı?
Adam boşu bırakmış ya.
Defansa baksana ya, Allah Allah.
Adam
Defansa bak kardeşim, bomboş.
Eyvallah.
Altay Bayındır'ın da hatası var.
Arada anama sövenler de
Kalecinin de hatası.
Ya bu takım yanlış kalmış.
var da eyvallah, hak verenler.
Takımda bir kere baskı yok, baskı. Pres yok, pres, pres.
Bedava gol.
Ya alıştırmadın mı sen bunları kardeşim? Çalıştırmadın mı ya?
Ama Portekizce bir kelime söyler misin?
Ya Portekiz'ine başlarım şimdi ha.
Ronaldo'nun baskısı vardı. Döndü Altay'a.
Ronaldo baskı yapacak ha. 40 yaşında adam baskı yapacak. Siz genç adam yapamayacaksınız öyle mi? Ronaldo'nun yaptığı baskıyı yiyeyim ben be. Ben 19-20 yaşında düz duvara tırmanıyordum.
Sen Ronaldo'nun oyuncu muydun baba?
Ya ne diyorsun, Ronaldo kim tutabilirim ben? Manyak mısın 20 yaşında adam? Ronaldo'nun sağından atarım, solundan geçerim. Vallahi billahi. Ya 40 yaşında adam yahu.
Çılgın Mümto.
40 yaşında adam. Ben 20 yaşında olsam orada şu andaki Ronaldo'nun sağından atar solundan geçerim.
Hayır. Bir dakika, sen 20 niye o 40?
Allah Allah. E tamam o ama.
İkiniz de 20 olun.
Hayır, Mümtaz amcanın demek istediği bizim takımdakiler 20 yaşında.
Evet.
Ha.
Allah Allah.
Pardon, o zaman doğru, özür dilerim.
Hayret bir şey ya.
Mümtaz Reis'in kariyerine transfer marketten bakabilirsiniz.
Maymun şeyleri.
Samet dün yaptı bu arada. Samet Ronaldo'ya çalım atmadı mı abi dün?
Attı abi.
Attı abi.
İstanbul Mahalli
Gökkuşağı yaptı abi adam.
Ya ne alakası var biz?
Ligleri Beyoğlu Spor.
Ya biz mahalle maçı yapıyorduk, şey maçı yapıyorduk.
Bir dakika abi, hangi spor? Beyoğlu Spor.
Ya geçsene o.
Mahalle mahalle.
Tamam ya, Allah Allah, o zaman Kurtuluş
O çalımdan sonra beli kırıldı abi.
Savaşı'nda Beyoğlu Spor muydu?
Yedek kulübesinden duruyor ya böyle.
Ya şimdi küfür ettirme, dalgamı geçiyorsun ben manyak manyak.
<laughs> Şöyle duruyor.
Ne alakası var? Gol ne alakası yok ya.
Topa gidiyor değil mi?
Faul yok ya, bırak sarı kartı.
Hayır.
Orada faul yok, faul.
Enişte ne diyorsun?
Allah Allah.
Gol yok orada ya.
Sen git de Almanya'ya yap bunu bakayım, İspanya'ya. Odur meydan. O hakem gelsin İspanya maçını yönetsin, onu yapsın bakalım bir daha yapabiliyor mu?
Hakem rezaletti bu arada. Hakem berbattı bak.
İğrenç, iğrenç.
Harbi diyorum berbattı yani.
Harbiden öyleydi ya.
Burada bile siyaset var ya.
Enişte sarı kart vermesine ne diyorsun hakemin?
Yanlış.
Ya bu
Hakeme buradan bir laf
Yani işin kötü yanı biz o kadar kötü oynadık ki hakemi konuşamadık amına koyayım. Hani düşünün.
Abi kendimizi savunamıyoruz.
Düşünün o kadar kötü oynadık ki hakemi konuşamadık abi.
söylemek istesen ne söylersin enişte?
sıçayım suratına derim, ne diyeceğim?
Enişte sen ne diyorsun?
Şerefsiz. <laughs>
Kardeşim bak.
Neyse.
Çok büyük hata. Çok büyük hata.
Abi bu golün üstüne buyurun kolonyayı alın abi, kolonyayı buyurun.
Yedik mi lan?
Gol verdi, gol verdi.
Eyvallah abi.
Tabii çok güzel, çok güzel. Devam edin ya. Harika oynuyorsunuz ya. Montella, senin oynattığın futbolun, Hamit Altıntop, senin de oynattığınız futbolu içine sıçayım ben. Şuraya bak, hata üstüne hata, hata üstüne bir hata daha şimdi bak. Hataya bak ya. Kendi kalesine.
Aa, Samet'e bak.
Ya kendi kalesine gol attı sen ahlaksız ya.
Kolonyayı böyle dökmemiz lazım böyle.
Ulan Samet geçen bizi kurtardın.
Abi ganyotçu gibi.
Ya bırak ya Samet Mehmet, bırak ya.
Şimdi yaptığın hataya bak. Altay'ın da kabahati var.
Şimdi burada sizce en büyük hata kimde?
Ya bırak.
Abi 90 Samet 10 Altay.
Samet ya.
En büyük hata Samet değil mi?
Tabii canım.
Abi ben mesela
Burak diyor falan diyor galiba orada.
<laughs> Altay'a da şunu söylemek istiyorum. Abi sen takımının oyuncusuna niye pres yapıyorsun ya? Ha? Altay. Sen takımının oyuncusuna niye pres yapıyorsun ya bir kaleci olarak? Sen niye gidiyorsun abi? Sen niye kalende değilsin ya?
Sen niye kaleye geçtin öncelikle abi?
Onlar yaramaz ya.
Öyle yenilmek harbiden üzücü ama. Yani tamam yeniliriz de bu rezillik yani şu anda ya.
Hadi lan.
Portekiz'de bir şey yok diyorum ya, biz oynamıyoruz. Portekiz'i yerler orada, yerler. Leblebi diye İtalya bak sayıyorum. İtalya, Almanya, İspanya, İngiltere, Portekiz'i çıtır çıtır yer.
Bu arada buna ben de katılıyorum.
Ama biz oynamıyoruz kardeşim.
Portekiz hiçbir şey oynamadı abi.
Buna ben de katılıyorum bu arada. Bak düşün bir de ben turnuva başında ne diyordum? Bu Portekiz iyi, böyle iyi, şöyle iyi. Portekiz'i gerçekten iyi buluyorum. Bence finale çıkarlar falan. Abi yok, ben de demiyorum artık onu. Gerçekten Almanya'da, İspanya'da üstünden geçerler yani.
İsmail yüksek işte ya, Allah Allah. İsmail oynamaz mı orta sahada? Orta sahaya adam yürüyerek geçiyor. Geçen maçta da aynısı vardı.
Yunus yerde, oyun sürüyor.
Oh be.
Vermedi bak, görüyor musun? Bak gol vermedi. Bak Yunus'a gol yapıldı, vermedi. Bu Türk düşmanını koymuşlar oraya.
Orkun indirdi Bernardo.
Ya Orkun! Çık lan içeriye!
Fernandes dışarıya vuruyor.
Ya hala tutuyorsun Orkun'u orada be! Sen teknik direktör falan değilsin, görmüyor musun? Kör mü gözün? Torpilli beyzadeler! Sıçtınız takımın ağzına!
Hadi.
Kazandırdı Kerem'e. Oradan Orkun kale baktı.
Bu olsun.
Orkun kaleci Costa.
Ya vermeyin şu adama ya.
Hala Orkun. Orkun. Puh suratına sikerim seni. Orada seni tutana. Seni kim tutuyorsa orada. Kılıç nerede? Kılıç, kılıç, kılıç. Nerede? O ne o ne? Kenan, Kenan nerede? Kenan nerede Kenan? Geçtiğimiz maçın en iyisi Kenan. Nerede o Kenan? Nerede? Sizi reziller sizi ha?
Hiçbir şey yok orada bak. Hiçbir şey yok lan orada topa lan.
Ya vermez.
Aa sarı kart verdi lan. Aa. Ona da sarı kart verdi.
Ya, Türk düşmanı ya.
Bu hakem ya.
Ya hakem Türk düşmanı diyorum, inanmıyorsunuz siz bana ya.
Enişte ne diyorsun bu işe?
Ya bilerek koymuşlar bak. Ya bilerek koymuşlar bunları.
<laughs> Enişte konuşamıyor ki.
Aa, her şey
Hakem yavşak Türk düşmanı diyorum ya, bilerek yapıyor.
Manyak
Ya Türk düşmanı yavşak ya, tipine sıçtı bunu. Yavşak. Yavşak koymuşlar oraya yavşak.
Hiçbir şey yok yalnız abi.
Türk düşmanı yavşak. Ha?
Yavşak.
Türk düşmanı yavşak. Ha?
Baba Türk düşmanlarına buradan ne diyorsun?
Hepsine kol gibi kol gibi böyle.
Türklere düşmanlık yapanlara böyle kol gibi, kol gibi.
Ceza sahasına gönderdi. Abdülkerim indirdi. Yunus kontrol. Yunus'un şutu. Savunma.
Ulan Yunus Akgün baba ne yaptı Yunus Akgün bugün Allah aşkına ya.
Sen de ne yaptın ya?
Ya bu takımda oynamaz Yunus Akgün baba, yapma ya.
Dağıttın kendini ya.
Ya kesme.
Yapma ya.
Sağ kanat diyecek.
Allah Allah.
Var mı sağ kanatta oynatacağın oyuncu?
Var ya.
Kim lan o? Kim? Yunus'tan daha iyi oyuncu var sahada.
5 tane adam sayarım sana ya. Yunus Akgün ne yaptı ya?
Hadi oradan da. Nerede var? Kim var?
Ulan ben daha iyi oynarım Yunus Akgün'den baba ya.
Abi sen kumda oynarsın canım.
5+1'deyiz.
Doğru.
Sen çocuğumu benim niye öyle küçültüyorsun be?
Sağ ol annem, canımsın.
Allah Allah, çok güzel oyuncu Cengiz Han.
Yok tabii canım,
Canımsın annem.
Tabii yaralanmasaydı, ameliyat olmasaydı oynardı.
sağ kanat oyuncusu ya.
Canımsın annem, Allah razı olsun.
O geçti o. O beni dinlemedi zaten kaybettiğinde.
Allah Allah, ne biçim insansın sen ya?
Onu geçeceğiz.
Allah razı olsun annem, sağ ol. Annem her zaman beni korur baba.
Ya boş ver, aileye koruyor ya. O.
Alman.
Alman tabii.
İlk yarı bitti.
O.
Alman Alman.
Oh, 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 çok güzel. Çok güzel bir Türk
Ne diyorsun Alman'a enişte?
Alman.
düşmanı Alman'ı koydunuz oraya.
Tamam.
Almanları bir dakika enişteme bırakın.
Alman.
Ne diyorsun enişte?
Almanlar zaten Türk düşmanı ya.
Ne diyorsun enişte?
Alman Türk'ü sevmez ya.
Ya Alman sevmiyor ki bizi.
Türk düşmanı zaten Alman ya.
Sevmez mi?
Sevmez.
İlk yarı sonucu maalesef 2-0 gerideyiz arkadaşlar.
Berlin Almanya.
Gürcistan kadrosunu neden bozuyorsun? 3-1'i yenmişiz. O kadroyu sen niye bozuyorsun? Mert Müldür 1, Arda Güler 2, Mert Günok sakat diyorlar. Ona da artık bu saatten sonra inanmıyorum. Belki sakat bile değildir ha. Onda da vardır bir şey yani. Zeki Çelik yani Mert Müldür'den daha mı şu anda iyi oynuyor?
Mert nasıl sakatlandı ya?
Ben onu anlamadım ya. Yunus Akgün, Kenan Yıldız da oynamıyor.
Harbi ne zaman sakatlandı bu ya?
Hayırlı olsun ne diyeyim yani. İkinci yarı arkadaşlar bakalım ne olacak.
Yazıcıyı soktu ya, bilmem ne yazıcı.
Yazıcının ne işi var ya?
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı.
Hep yanlış, o da yanlış.
Şu anda hala Arda Güler oyunda değil.
Ya yazıcı kendi takımında oynamıyor bakayım.
Kenan Yıldız oyunda yok. Yusuf Yazıcı oyunda.
Yusuf Yazıcı kendi takımında oynamayan bir futbolcu. Kendi takımında oynamayan ne kadar futbolcu varsa bizde oynuyor.
Lan kediye ne olmuş?
Nasıl oluyor bu ya?
Ya Ceyhun abi neredesin ya?
Kedi bayılmış sıcaktan.
Evet arkadaşlar Ceyhun abi bizimle.
Şimdi atıyoruz arkadaşlar, hiç canınızı sıkmayın siz.
Aha! Geldi bak iddiacı Ceyhun bak attı.
Oo geldi.
Türkiye'nin çevresine attı bak canlı. Ya da Portekiz bir gol daha atara da basmış olabilir.
Şimdi Neves'ten savunmamızın arkasına Ronaldo
Bu ne biçim bir top arkadaşlar ya?
Bak bak bak.
3'ü yedik.
Bak.
Arda
Kesin Portekiz'in bir gol atarına basmış bak.
Bu ne biçim bir top arkadaşlar ya?
Arkadaşlar bu ne biçim bir top ya. Geldi kupon. <laughs> Geldi.
Tüh ya. Gol yedik.
3'ü yedik.
Arda falan girmesin. Girmesin bir daha saatten sonra.
Bruno Fernandes.
Arda girmesin.
Ben Arda'nın yerine olsam girmem ki.
Girmesin Arda.
Ben vallahi Arda'nın yerine olsam bu saatten sonra girmem.
Koltuk çok mistik gözükmüyor mu ya?
Montoya ile beraber Hamit Altıntop beraber oyuna girsinler. Tavsiye ediyorum onlara. Çok iyi oynarlar. Çifte telli. Dün konuşuyorduk federasyon başkanı.
Şimdi abi.
<laughs> 3-1 yendi ya Gürcistan'ı oynamadan.
Evet evet.
Çok kötü oynayarak yendi.
Harbiden ya Mehmet Büyükekşi'den bir açıklama gördük mü Uğur?
Yok abi kayıplarda.
Aa, Gürcistan maçından sonra ilk açıklamayı o yapmıştı aslında ha.
Tabii canım saatini göstermesi lazımdı bize.
Acaba bu mağlubiyetten sonra da gidip böyle işte Cumhurbaşkanımızı arayıp telefonu verdi mi mesela şeye Hakan'a falan?
Nasıl olur ya?
Bilemiyoruz.
Hemen çıktı orada konuşuyor. Bakalım şimdi konuşabilecek mi federasyon başkanı? Sahip çıkacak mı bu yenilgiye? Beraber diyor başardık diyor ha konuşmalarında. Ha, ne başardıysa tabii tabii.
Gürcistan yenince.
Ne başardıysa federasyon başkanı. Hey yavrum hey be. Hepiniz gideceksiniz hepiniz.
Kenan Yıldız.
Ay Kenan da yeni getirmiş. <laughs> 3-0'dan sonra mı uyandınız ulan? Utanmaz herifler.
Kenan topu aldı. Kenan kaleye baktı.
Ya Kenan bir kaleye bak.
3-0'dan sonra mı uyandınız aldınız bunları ha? İsmail'i, Kenan Kılıç'ı ha?
Ceza sahasına doğru gönderdi Barış Alper'e. Barış Alper yerde kalıyor.
Ya al.
Ha Barış Alper oynayamıyor, oynayamıyor.
Sumani itiraz ediyor.
Ha oynayamıyor yani.
Yalnız orada faul var. Dur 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 orada faul var. Bakın şimdi bakın.
Oynayamıyor yani.
Ya göstersin de görün. Şu Türk milli takımı bugün hangi
Evet.
Kenan Kılıç.
sistemle oynuyor?
4-4-2 mi ne bunlar şimdi?
Ne sistemini söylesin ya biri çıksın kardeşim ya.
Kenan Kılıç.
Ben anlamıyorum ya kekoyu. Anladınız mı? Biri anlatsın bana bakayım hadi. Ayıptır ya. Yazıcıya devamlı bakıyorum. Yusuf Yazıcı geziyor orada. Vallahi billahi bak. Baskı bile yapmıyor. Orada böyle dolaşıyor. Geziyor. Yazıklar olsun onları oraya koyanlara be. Heves kalmadı bize seyretmeye be. Heves bırakmadınız ya. 41 yaşında şu adam bak. Bakın.
Pepe.
41 yaşında. Adam utanır be.
Hala Porto'da ilk 11 oynuyor bak.
Utanır, utanır adam.
Yine Pepe yükseldi. Kafayı vuruyor.
Pepe top geçiriyor artık ya.
Arda indirdi topu Hakan'a.
Yok Pepe iyi ya.
Hakan'dan Arda.
Arkadaşlar.
Baştan söyledim. Bu takımın dedim bu kurgusuyla Portekiz'i yenmesi mümkün değil dedim ve dediğim çıktı. Demek ki
Baklava var orada.
bir yukarıda tepede bir yanlışlar var. Bakalım federasyon başkanı dün üstlendi o 3-1 galibiyeti. Beraber almışlar galibiyeti. Şimdi üstleneceğim bakalım. Bu mağlubiyeti federasyon başkanı üstlenecek mi?
Bize yakışmadı yani böyle bir futbol. Bu kadar televizyonlara başında o stada giden binlerce Türk vatandaşının, seyircinin önünde böyle bir futbol oynanması yazık. İnsan biraz böyle onuru için, gururu için, bayrağı için oynar yani.
Niye Survivor röportajı gibi bunlar ya?
Bu maçta
Ben istediğimi alamadım. Ben istediğimi alamadım. Ve şu anda Sergen Hoca